Merhaba, merhaba. Tatil bitti. Okullar açıldı. Zil çaldı ve dersler başladı. Bu videoyu öğrencilerimiz, evlatlarımız, çocuklarımız, anne babaları için hazırladım. Okul başarısı ve sağlık o kadar önemli ki sağlıklı birey okulunda, derslerinde başarılı olduğu gibi sağlıklı birey hayatta da başarılı oluyor, mutlu oluyor, hayal ettiklerine ulaşabiliyor. Yıllar bana bunu gösterdi. Önce olmazsa olmaz sağlık oluyor. O nedenle okula giderken bu ilk günlerde revirdeki doktor arkadaşlarıma da sesleniyorum bir taraftan. Revirlerde çalışan hemşire arkadaşlarıma da sesleniyorum bir taraftan. Bakın, şunlar çok önemli. Bir, evlatların, çocukların ve tabii sizin çocuklara da sesleneyim, öğrencilerime de seslenmiş olayım. Dengeli ve sağlıklı beslenmeniz çok kıymetli. Bir. İki, düzenli, yeterli, doğru uyumanız olmazsa olmaz. Üç, daha iyi odaklanabilmeniz için de fiziksel aktivite çok kıymetli. Spor, egzersiz, hareket. Bu yaşlarda hayatınıza koyduğunuzda 40-50'li yaşlara geldiğinizde çok büyük bir avantaja sahip oluyorsunuz. Unutmayın. Ve temizlik, hijyen alışkanlıklarını edinmeniz de çok önemli. El yıkamak, sık el yıkamak, temizliğe dikkat etmek, hijyene dikkat etmek, temiz olmanız, çevrenizin de temiz olması çok kıymetli. Bu sizi birçok mikrobik enfeksiyon hastalıklarından, virüs ve grip gibi hastalıklardan koruyor. Bir yenisi aşılarınız. Düzenli olması, doğru olması çok kıymetli. Evet, işte aşı karşıtları da var, işte aşıyı sorgulayanlar var, işte isteğe bağlı, kişiye bağlı. Hayır, çocuklar, aşı olmamız çok önemli. O takvim, aile hekiminizin belirlediği o aşı takvimi, çocuk doktorunuzun belirlediği o aşı takvimine harfiyen uymanız çok önemli. Ve düzenli check-up nasıl yani? Evet, çocuklar için de var mı check-up? Var elbette. Nasıl olmalı peki? Kişiye özel olmalı o da. Sizin aile öykünüz, anne babanızın hastalıkları, aileden gelen genetik bir takım miraslar, sizin yakınmalarınız, fiziksel özellikleriniz, kilonuz, boyunuz, hep bunlara göre yakınmalarınız da dikkate alınarak mutlaka düzenli check-up yaptırmanız çok değerli. Ve düzenli göz muayenesi çok kıymetli.
Yılda bir, en geç 2 yılda bir düzenli göz muayenesi olmanız çok değerli ve gerekli. Şimdi buradan bir önemli konuya daha girerek devam etmek istiyorum. Gözden kaçırılmaması gereken bazı konular var. Çocuklarımız için kansızlık çok kıymetli, çok önemli. Demir eksikliği, B12 vitamin eksikliği, folik asit eksikliği ve vitamin D3 eksikliği mutlaka yakalanmalı, mutlaka saptanmalı. Eğer kansızlık varsa sadece erişkinlerde değil, çocuklarımızda da okul başarısı olumsuz etkileniyor. Bir, çok sık hasta oluyorlar, devamsızlık sorunları ortaya çıkıyor. İki, okuduklarını, yazdıklarını, dinlediklerini anlamaları zor oluyor. Fiziksel aktiviteleri yavaşlıyor ve en önemlisi okuldaki sosyal ilişkileri de bozulmaya başlıyor. Dolayısıyla kansızlığın mutlaka saptanması, yakalanması ve tedavi edilmesi gerekir. Bir başka önemli konu okul çağında evlatlarda alerjiler, alerjik astım, üst solunum yollarında giden sorunlar, kronik sinüzit, işte baş ağrılarıyla giden sık öksürme, aksırmayla devam eden sorunlar, otit, kulak iltihapları. Dolayısıyla bunların da mutlaka saptanması ve tedavi edilmesi gerekir. Ertelenmemeli. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite. Bu da çok hassas bir konu. Zaman zaman bazı öğretmenlerin, zaman zaman benim kendi meslektaşlarımın, zaman zaman çevrede ailelerin, annelerin, babaların işte internette okuduklarıyla, aralarında konuşarak düşündükleriyle bazen hatalı yorumlar yapıp dikkat eksikliği ve hiperaktivite sorununu böyle abarttıklarını görüyorum. Evet, bu sorunun arttığını biliyorum yıllar içerisinde. Ama abartıldığı kadar da çok arttığını görmüyorum. Yapılan yayınlarda, psikiyatri derneklerinin yapmış olduğu açıklamalarda bunun abartıldığını görüyorum. Hafife alınmamalı, yakından takip edilmeli ve bu konuda da güvenilir uzman görüşü mutlaka alınmalı. Görme ve işitme bozuklukları atlanmamalı. Onları mutlaka dikkatlice analiz edilip görme ve işitme sorunları varsa yakalanması gerekir. Geniz eti ve uyku apnesi sorunları özellikle obezitesi olan çocuklarda yakından takip edilmeli. Diş, diş eti sorunları mutlaka tedavi edilmeli, anlaşılmalı ve tedavi edilmeli. Eğer kalpte ritim bozuklukları varsa onların dikkate alınması gerekir ve bir de düz taban.
Çok rahatlıkla gözden kaçabiliyor. Hem annelerin hem babaların hem okul revir hekimlerinin ve de tabii ki öğretmenlerimizin evlatlarda düz taban varsa onların ilerleyen yıllarda bundan kaynaklanan bazı eklem sorunları, bel ağrıları, dizle ilgili sorunlar yaratabileceğini düşünmesi ve fiziksel aktivitelerini kısıtlayacağını akıllarında tutması gerekiyor. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Bu konu daha ayrıntılı olabilir ama konu başlıklarını karşınıza getirdim. Şahane bir eğitim hayatı olsun. Çocuklar, gönlünüzce yaşayın. Hayatın iyi taraflarını mutlaka yakalamaya çalışın. Güzel alışkanlıklarınız olsun. Cep telefonu, iPad'ler, bilgisayarda geçirdiğiniz süreler çok tartışılıyor, çok konuşuluyor. Biz erişkinler <laughs> buna çok müdahale ediyoruz. Ama yeni hayatın orada olduğunu biliyorum. Bunu eğlenmek için kullandığınız gibi bilgiye ulaşmak ve yeni yeni konularda araştırmalar yapmak için de kullanın. Bakın, ben Avrupa Acil Tıp Birliği Başkan Vekilliği yapmış, yurt dışıyla sürekli temasta olan, giden gelen bir öğretim üyesi. Abiniz, doktorunuz olarak şunu görüyorum. Küresel iklim değişikliği, afetlere hazırlık, afet yönetimi ve yapay zeka, metaverse, bu üç konu parlak ve gelecek konuları. İşte bu konularda inovatif çalışmalar, hayaller, yeni yeni yaklaşımlar sizin önünüzü açacak. Bütün dünyada sizin önünüzü açacak. Başarılar diliyorum.